Evet, şimdi de YÖS mantıkta grafikler konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, grafikler konusundaki sorular çok nadiren geliyor. Çıkmış sorularda neredeyse biz hiç bulamadık. Sadece e, Yıldız Teknik Üniversitesi'nin son yaptığı, iki bin on altı yılında yaptığı sınavda çıktı bir tane soru. Bizde kitaplar, test kitaplarında çok fazla var bu tarz sorulardan. Üniversitelerde ne kadar çıkıyor bilmiyorum tam ama çıkmış sorularda biz bulamadık. Yayınlanan çıkmış sorularda. Gelme ihtimaline karşın e, bununla ilgili biz sorular hazırladık. E, umarım faydalı olur. Onların çözümünü ve anlatımını yapacağız. Bunlar sınavlarda çıkmış sorular değil. Bizim kendi hazırladığımız sorular. Hemen ilk soruyla başlayalım. Arkadaşlar, grafikler konusunda size böyle bir daire çiziyor. Bunda farklı elemanlar veriyor. Bu elemanlardan birini soruyor genelde size. Onun değerini. Onun değerini ya size yüzdelik olarak sorar ya kendi belirlediği e, herhangi bir şeyin değerinde. Mesela e, ya açı olarak sorar ya da mesela böyle yüzdelik verir. E, şimdi biliyorsunuz bir dairenin e, etrafı böyle bir daire aldığımız zaman şöyle bir daire, bir nokta var etrafı ortada. Bunun açısı ne kadar? üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Bunu ikiye bölersem, böyle dersem, burası tam ortadan bölersem yüz seksen, yüz seksen olur. Bunu da parçalarsam ortadan ikiye doksan derece olur burası. Burası doksan derece olur. Bilmeyenler için söylüyorum bunu. Böyle bir kare verdiği zaman doksan yazmasa bile siz anlamalısınız ki burası doksan derecedir. Eğer öyle bir şey yazmadıysa size ne kadar böyle dik gibi gelse de siz orayı doksan almayın direkt. Bakın kendi soruda neleri vermiş. Böyle bir işaret verdiği zaman böyle bir şey verdi. Siz bunu doksan kabul etmeyin. Ama burada verdi bunu. O zaman kabul edin bunun doksan olduğunu. Kendisi söylemeden siz bir şey kafanıza göre seçmeyin. Yanlış yaparsınız. Tuzak olarak onu verebilirler. Şimdi bu soruda bize bakın burada demiş ki doksan derece var. Buraya yazalım doksan derece. Burada da yüzde kırk beşlik bir kesim var diyor. B kaçtır o zaman? Öncelikle benim yüzde kırk beşlik kesimi e, açıya çevirmem lazım. kırk, e, kırk beş, bu yüzde kırk beş ne demek? kırk beş bölü yüz demek. Bunu e, üç yüz altmış dereceden bir açıya çevirmek için sadece üç yüz altmış ile çarpıyorum arkadaşlar. O zaman benim istediğim hale gelir. Derece haline gelir. Ve B'yi e, doksanla toplarım. Sonra tamamı üç yüz altmış olduğu için ikisini çıkarırım. B'yi bulurum. Eğer bana B'yi derece olarak soruyorsa. Yüzdelik olarak soruyorsa da doksanı yüzdelik olarak çevireceğim. Onu da nasıl yapıyorum? Orada doksan bölü üç yüz altmış. Bunu gidiyorum yüz ile çarpıyorum. Bu bana yüzlük değerde doksanın ne kadar olduğunu verecek.
Şimdi bu kırk beş bölü yüzü üç yüz altmış ile çarparsak üç yüz altmış e, çarptığımız zaman buradaki sıfır buradaki sıfırı götürür. Buradaki onu ikiye böleriz. beş olur. Burası dokuz olur. E, daha neler sadeleştirebiliriz? Gerçi burası beş olmuyor. iki oluyor beşe böldüğümüz için. Daha sonra buradaki iki ile buradaki otuz altıyı sadeleştirirsek on sekiz olur. dokuz çarpı on sekiz de bize yüz altmış iki verir. Bu yüz altmış iki derecedir arkadaşlar. E, burası yüz altmış ikilik bir derece. Buraya da derece işaretini koydum. E, eğer B de bir derece olarak soruluyorsa e, yüz altmış iki ile doksanı toplarım. Toplarım. iki yüz elli iki yapar. E, bunu da üç yüz, bakın bu eşittir A artı C. Şimdi A artı C artı B eşittir üç yüz altmış olduğunu biliyorum. üç yüz altmış derece. Bu da iki yüz elli iki derece. O zaman A ve C yerine iki yüz elli iki yazarım. Bu işlemleri yaptığım zaman B sayısının derecesine ulaşıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, daha önceki yazı silindi yanlış bir şeye tıkladığım için. B'yi yüz sekiz derece bulduk. Eğer bunu ben yüzdelik kesim olarak istiyorsam yüz sekiz bölü üç yüz altmış çarpı yüz derim. Bu da benim yüzdelik cevabım olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen diğer soruya geçelim. Bazen de bize böyle şeyler veriyor. Bize bir tabloda her harfin değerini veriyor. Daha sonra o harflerle ilgili açıları da altına yazıyor, hangi değerde, değerle ilgili olduklarını. Daha sonra bize ya açıların açılarla ilgili işlemler veriyor. Bize onların değerini istiyor. Biz böyle bir soruyla karşılaştığımız zaman bunları e, nasıl açıya çevirebiliriz onu bilmemiz lazım. Peki nasıl çevirebiliriz? Diyelim ki L değerini ben açıya nasıl çevirebilirim? L değerini. Arkadaşlar L değeri nedir? yedidir değil mi? yedi bölü kaçtır bu? Tamamı nedir bunun? Tamamı nedir? iki artı yedi artı beş artı bir. Bunun tamamı budur. Ee, yani on beştir. yedi bölü on beş derim çarpı üç yüz altmış. Bu bana L'nin derecesini verecektir arkadaşlar. Böyle işlem yapıyoruz. Şimdi hemen işlemi yapalım. Bakın beş ile üç yüz altmış, on beş ile üç yüz altmış sadeleşiyor. Ee, ikisini on beşe böldüğümüz zaman burası yirmi dört olması lazım. yirmi dört. Ee, daha sonra yedi çarpı yirmi dört diyorum.
Bu da bana yüz altmış sekiz vermesi lazım. Bu L'nin derecesidir arkadaşlar. Ee, buradaki herhangi bir değeri ben dereceye çevirmek istediğim zaman öyle çeviriyorum. Dereceyi de değere çevirmek istersem gene aynı şekilde o değerin, e, değerin tamamı kaçsa dereceyi üç yüz altmışa bölerim. O değerin tamamıyla çarparım. Şimdi sorumuza gelelim. Soruda bize bakın X, alfa ve Z'nin bunlarla ilgili işlem istiyor. Ben o yüzden bunları bulmam lazım. Ama bunlara gidip de tek tek açılarını bulup daha sonra işlem yapmama gerek yok. Onların bildiğim değerdeki halleriyle ilgili işlem yaparım. Yani bakın X L'dir değil mi? L nedir? yedidir. yedi. Eksi. Alfa nedir? ikidir. Ee, pardon. Alfa neyin e, karşılığıdır? K'nın. K nedir? ikidir. Artı e, Z. Z nedir? N'dir? N de bir. Bu ne yapar arkadaşlar? yedi eksi iki artı bir. altı yapar. Şimdi ben altı bölü on beş çarpı üç yüz altmış yaparsam zaten bunların değerine ulaşırım. Gerçi pardon, burada Z yanlış görmüşüm ben. Biraz birbirine karışmış gibi duruyor. Z burada arkadaşlar. Şuradaki Z M'nin karşılığı yani. O yüzden buraya beş yazmam lazım. O durumda da burası on oluyor. Yani ben on bölü on beş çarpı üç yüz altmış yaparsam e, bunun derecedeki halini bulabilirim. Hemen yapalım. Burayı sadeleştirebilirim zaten. Gerçi on beş ile üç yüz altmışı sadeleştirelim. Burası yirmi dört. yirmi dört çarpı on, e, iki yüz kırk derece. Bu cevabımız olacaktır. Evet, hemen diğer soruya geçelim. Arkadaşlar bazen de bize böyle bir grafik veriyor. Bize böyle bir grafik veriyor. Bu da pek farklı bir şey değil arkadaşlar. Sadece şey diyeceksiniz yani A eşittir dokuz, B eşittir on dört, C eşittir iki, D eşittir on bir. Bunu diyeceksiniz. Ee, sonra bizden D'nin kaç derece olca-, oldu, olması gerektiğini soruyor. Ne yapmamız lazım? Bunu dereceye çevirmemiz lazım tabii ki. D'yi. D'yi dereceye çevireceğiz. Nasıl çevirebiliriz? Bakın bunların toplamı nedir? Önce bunların toplamını buluyorum. Sonra D'yi ona bölüp üç yüz altmış ile çarpıyorum. Önce bunların toplamını bulursak bu ikisinin toplamı yirmi. Daha sonra on altı daha. otuz altı. Bunların tamamı. Yani ben D bölü otuz altı çarpı üç yüz altmış yaparsam D'nin derecesine ulaşırım arkadaşlar. D nedir? on birdir. O yüzden burayı sadeleştirdiğimiz zaman burası on kalıyor. yüz on derece nedir arkadaşlar? Bu D'dir.
yüz on derece. Buradan istediğim hangisi kaç derece ise bulabilirim artık. Evet, hemen diğer soruya geçelim. Diğer soru biraz gözünüze daha karışık gözükebilir ama aslında daha karışık değil arkadaşlar. Ee, sadece biraz daha farklı verilmiş değerler. Evet. Şimdi bakın bu X A, X B diyor ya. X'in A değerine bakacaksınız. A değeri neymiş? Yeşil olanmış. X'in A değerine bakacaksınız. X'in B değeri dediği zaman da X'in buradaki turunculu olan yani B değerine bakmamız lazım. Böyle her birini bulursak ulaşırız. Bakın biz de demiş ki alfa artı beta artı teta e, ne kaç derecedir? Alfa artı beta artı teta bunlar zaten. Yani K dışında kalanlar. O yüzden ben ne yapabilirim en kolay yoldan ulaşmak için? K'nın kaç derece olduğunu bulurum. Daha sonra üç yüz altmıştan çıkarırım. Zaten bunların toplamına ulaşırım. Peki K kaç derecedir arkadaşlar? Tabii ki buraya doksan derece dememem lazım. Bakın bunu söyleyemeyiz. Niye? Çünkü kendisi vermemiş bunu. Bunu şimdi biz kendimiz işlem yaparak ulaşmamız gerekiyor. Nasıl ulaşabiliriz? Bakın K eşittir X A artı X B eksi dört. Nedir? Ne demektir bu? X A nedir? yedi artı X B nedir? beş. yedi artı beş eksi dört demektir. yedi artı beş eksi dört nedir? on iki eksi dörttür. Bu da sekizdir. Bu ne demek? K. K eşittir sekiz. Ama benim K'nın derecesini bulmam için öncelikle e, bunların top-, tamamının toplamı kaçtır? Onu bulmam lazım. E, tek tek onlarla uğraşmam lazım. Bakın alfa L eşittir kaç? E, A, Y A artı Y B eksi dört. Y A nedir? E, bakın buradaki Y'nin A değeridir. üç. B değeri nedir? sekiz. üç artı sekiz eksi dört. Buna ne yapar? üç artı dörtten yedi yapar. Sonra M değerini bulmam lazım. O da Z A artı Z B. Z A Z'in A değeri sonra artı Z, Z'in B değeri eksi dört. Ne yapar bu? beş artı üç eksi dört. Bu da ne yapar? Gene dört yap-, dört yapar. Sonra neyi bulmam lazım? O da T artı T B. Bu da sekiz artı bir demek. sekiz artı bir dokuz yapıyor. Bir de dört çıkarmış ondan. Neyi bulmak için? Bu durumda da n eşittir beş arkadaşlar. Şimdi ben buradan K'nın kaç derece olduğunu nasıl bulurum? Bunların toplamına bakarım ilk başta. Bunların toplamı ne kadar? yirmi dört yapar arkadaşlar. Bunların toplamı, değerlerinin toplamı. Sonra ne yapmam lazım? K'nın derecesini bulmam için K'nın derecesi eşittir K sekiz bölü yirmi dört. sekiz bölü yirmi dört çarpı üç yüz altmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sadeleştirmeleri yapacağız sadece. yirmi dört ile üç yüz altmışı sadeleştirdiğimiz zaman burası on beş kalıyor. sekiz ile de on beşi çarparsak e, burası yüz yirmi derece yapması gerekiyor arkadaşlar. Yani K eşittir yüz yirmi derece. Peki bizden K'yı mı soruyor? Hayır, K'yı sormuyor. Bizden K'nın dışında kalanları soruyor. Onlar da ne yapıyorlar? üç yüz altmış eksi yüz yirmi dersek K'yı çıkarırsak iki yüz kırk derece yapıyor arkadaşlar cevabımız. Evet, diğer soruya geçelim. Arkadaşlar böyle sorular da sorabilir. İki tane grafik verir. Sizden üçüncü grafiği sor-, çözmenizi ister. Ama üçüncü grafikle ilgili kuralı da kendisi verir. Bakın burada kural bize, e, belki tam belli değil. O yüzden ben üstünden geçeceğim. K artı alfa, e, bölü iki. K artı K alfa dedim ya, özür dilerim. L olması lazım onun. L, K artı L bölü iki yapmamız lazım. Ve bakın aşağıda A, B, C, D var. Burada da A, B, C, D. Burada da A, B, C, D var. Şimdi benim ne yapmam lazım? Gidip A değerinde hem K'yı hem L'yi bulmam lazım. A değeri nedir? Onları toplamam lazım. Sonra ikiye bölmem lazım. Sonra çıkan sonuç neyse A değeri için gelip burada işaretleyeceğim. Noktayı koyacağım. Ee, o benim A değerim olacak. Bakın şimdi yapalım beraber. Bakın K artı L bölü iki. A için nedir? Bakın hemen. Ee, A için K nedir? on bir. Artı. L için K nedir? üç. Bunu ikiye bölersem, e, buradaki ilk değeri bulacağım. on bir artı üç on dört bölü iki yedi yapar. İlk değer bakın burası yedidir. Daha sonra B için yapmam lazım. Buradaki B için. K'nın B değeri nedir? on dokuz artı L'nin B değeri ne? bir. Bunu ikiye bölmem lazım. Bunların toplamı yirmi. ikiye bölersem on yapar. B değerini de burada onu işaretliyorum. Daha sonra C değeri için yapıyorum. Aynı şey. sekiz artı dört bölü iki. C'yi de altı bulduk. Daha sonra D için yapmam lazım. Gözükmüyor ama burada D. D için K değeri kaç? on altı artı. D için L değeri kaç? iki bölü iki. Bu on sekiz bölü ikidir. Bu da dokuzdur arkadaşlar. K, D yerine de dokuz yazacağım. Ya böyle verir grafiği ya da, e, şöyle çizer size. Artık nasıl verdiyse öyle yapmamız lazım.
Hemen diğer soruya geçelim. Arkadaşlar bazen size böyle bir grafik verebilir. Daha sonra de, size der ki bu grafikteki değerlerin toplamı belli bir sayı yapıyor. O da iki bin iki yüz olsun demişiz. Daha sonra siz de bu grafikteki değerlerden birinin toplamını istiyor. Şimdi bakıyorsunuz burada size vermiş A'yı yedi, B'yi vermiş iki. Sonra burada nasıl der size iki bin iki yüz bunların toplamı. Yani hep değerler küçük. Demek ki arkadaşlar e, bakın burada L yazıyor. Tam belli çıkmamış ama burada L yazıyor. Bunlar L değerleri yani. Bunun yani bakın A eşittir aslında yedi L. B eşittir iki L. Aynı şekilde C sekiz L'dir ve D üç L'dir. Size sonra demiş ki bunların toplamı iki bin iki yüz yapıyor. Direkt gidip de A artı B yedi artı iki eşittir dokuz demeyin. Bunların toplamı ne yapar? yirmi yapar arkadaşlar. Ya bakın yirmi L eşittir iki bin iki yüz. Bu da L eşittir yüz on. Sonra size demiş ki A artı B kaçtır? Şimdi A artı B'yi bulmamız lazım. Bakın. A neydi? yedi L'ydi. Artı B neydi? iki L. Eşittir kaç bunlar? Ee, L yerine yüz on yazmamız lazım. Yani yedi yüz yetmiş artı iki yüz yirmi dokuz yüz doksan yapıyor. Bu dokuz yüz doksan nedir? A artı B'dir arkadaşlar. Çünkü burada A yerine yedi L yazdık. B yerine de iki L yazdık. Daha sonra bunların toplamı bize dokuz yüz doksan verdi. Yani burada A eşittir yedi L ama bunu biz L'nin değerini bularak sonra L yerine o değeri yazarak ki yüz on bulduk. Gerçek A'ya ulaşıyoruz arkadaşlar. yedi yüz yetmiş o da. B'yi de aynı şekilde iki yüz yirmi bulduk. Daha sonra bunların toplamını istiyor. dokuz yüz doksan. Önce toplamlarını bulup da daha sonra L ile çarpabilirdik. Gene aynı şey çıkıyor. Daha uzun bir işlem verirse onu yaparsınız. Hemen yeni bir soru tarzına gelelim. Arkadaşlar bazen size daha önce gördüğümüz gibi sorular verir. Böyle grafik, derece vermiş. Daha sonra K L M N'nin toplamını vermiş iki bin beş yüz yirmi olarak. Daha sonra sizden bunu işlemi istiyor. M eksi L. Peki bunda ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle gidip derecesini bulacaksınız arkadaşlar. Bu M eksi L derece olarak ne yapıyor? Daha sonra yüzdelik olarak ne yapıyor diye bakmamız lazım. Yüzdelik olarak baktığımız zaman o yüzdeliği gidip buna çevireceğiz. Adım adım yapalım beraber. M eksi L diyor. M eksi L nedir? M yüz otuz, L altmış olduğuna göre M eksi L, M eksi L eşittir yüz otuz eksi altmış. Bu da yetmiş derece yapar arkadaşlar. Şimdi biz yetmiş derece bu iki bin beş yüz yirmide ne yapar ona bakmamız lazım. Öncelikle yetmiş bölü üç yüz altmıştır bu derece olarak.
yetmiş bölü üç yüz altmış çarpı iki bin beş yüz yirmi arkadaşlar. Biraz önce bir yanlış bir açıklama yaptım. Özür dilerim, onu hemen düzelteyim. Böyle bir şeyin açısını bulursak direkt böyle açısını yazarak onu iki, iki bin beş yüz yirmi ile çarparsanız iki bin beş yüz yirmide bunun değeri kaçtır bulursunuz. Bunu yüzdeliğe çevirip daha sonra şey yapmanız gerek yok. Aynı şeye çıkar. Ee, çünkü bölüm olarak ya eksi de yani yetmiş bölü üç yüz altmış da o x bölü y yüzdelik olarak, yani bu y'nin yüz olması lazım. Bununla aynı bir şey. İkisini çarpacağız zaten. Özür dilerim yani. O yanlış söyledim az önce. Böyle çarptığımız zaman arkadaşlar üç yüz altmışı iki bin beş yüz yirmi ile sadeleştirebilmemiz lazım. Çünkü iki bin beş yüz yirmi üç yüz altmışın yedi katı. Daha sonra yetmiş çarpı yedi yaparsak dört yüz doksan yapacaktır. Tabi derece değil. Bu kendi verdiği değerdir. dört yüz doksanı buraya cevap yerine yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarz sorular da gelebiliyor. Bakın e, şu an gözükmüyor. Bir dakika kapatayım bunu. Bakın burada x'i veriyor. Burada y'yi veriyor. Sonra diyor ki y eşittir altmış sekiz olduğu zaman x kaç olur? Şimdi size demiş ki y üçgen x beştir. Hemen yazın bunu. Y üçgen x beştir. Y sekiz iken gene tabloda vermiş. X dokuzdur arkadaşlar. Sonra diyor ki y altmış sekiz olduğu zaman x kaç olur? Böyle bir soru geldiği zaman e, artışlarından falan anlayabilirsiniz. Nasıl mesela bakın. E, y burada beş arttığı zaman x kaç artıyor? Artı dört. O zaman her beş arttığı zaman y, x de dört tane artacak. Şimdi y altmış sekiz olduğu zaman. Bakın ilk adımımız üç zaten, sıfır değil. O yüzden altmış sekizden üç çıkarıyorum. Kaç tane beş arttığını görmek için. altmış beş. altmış beşi ben beşe bölersem on üç yapar. Yani on üç çarpı beş kadar ilerlemiş y. Aynı şekilde x de e, ilk adımdan on üç adım ilerleyecek ama beş ile çarpmayacağız, dört ile çarpacağız. Yani bu adımda x, x eşittir on üç çarpı dört artı beş. Bu beş nereden? İlk adım olduğundan dolayı, ilk adımı beş olduğundan dolayı artı beşi ekliyorum. Çünkü sıfır değil ilk adımı. on üç çarpı dört, e, elli iki yapar. beşi de eklersek elli yedi, x eşittir elli yedi cevabımız olacaktır. Evet, bu da son sorumuz arkadaşlar. Şimdi bu soruda da bakın bizden x'in derecesini istiyor. Yüzdeliğini istemiyor. Dereceyi istiyor. Cevaplar da zaten derece. Bakın. E, öncelikle ben bu yüzdelikleri dereceye çevireceğim. Sonra üç yüz altmıştan e, o derecelerin tamamını çıkararak x'e ulaşacağım. Bakın otuz beş artı beş ne yapar? Buranın tamamı yüzde, yüzde kırk yapar. kırk, yüzde kırk nedir? kırk bölü yüz çarpı üç yüz altmıştır. Bunları sadeleştirdiğim zaman buna da bu gidiyor. dört çarpı otuz altı yüz kırk dört derece yaptı bu arkadaşlar. Şu an burası bu yüzde kırklık kesim yüzde kırk dört derecedir. yüz kırk dört derecedir. Burası yüz kırk dört derece, burası da yüz kırk dört derece. Bunların toplamı ne olur? iki yüz seksen sekiz derece. Bu ne? X'in dışında kalan alan tamamı. Buradan buraya kadar iki yüz seksen sekiz derece. Peki x kaç derecedir arkadaşlar? üç yüz altmıştan iki yüz seksen sekizi çıkarırsak cevaba ulaşırız. Cevabımız yetmiş iki derece olması gerekiyor. Umarım anlamışsınızdır. Sorularınız varsa yorumlarda ekleyin. İstediğiniz bir konu varsa da lütfen yorumlara ekleyin. Daha önce söylediğim gibi abone olursanız, videoları beğenirseniz sizden sonraki gelecek kişilerin, izleyecek kişilerin faydalanmasına vesile olursunuz arkadaşlar. Çünkü o zaman abone olursanız, videoları beğenirseniz YouTube'da daha öne çıkıyoruz. Ders videoları izleyen kişilerin de karşısına çıkarız. Sizin faydalandığınız gibi onlar da faydalanırlar. Umarım sınavlarda başarılı olursunuz. Çalıştığınızın hakkını alırsınız.